Mutfağın Yıldızı'ndan merhaba. Bugün sevenler için bir kalp pasta yapacağız. Kalp pasta için iyi bir keke ihtiyacımız var. Kekimiz için dört tane yumurtamız var. Bunu beyazını sarısını ayıracağım. iki çay bardağı pudra şekeri, üç çay bardağı un, yarım çay bardağı toz fındık, bir çay bardağı kadar erimiş tereyağı, bir paket hamur kabartma tozu, bir paket de vanilya kullanacağım. Diğerlerini yaparken anlatacağım. Pasta kreması hazırlayacağız, krem şanti hazırlayacağız. Ama önce pandispanyamızı, pasta kekimizi nasıl yapıyoruz? Önce yumurtaların beyazını kabartacağım. Kabardıktan sonra yavaş yavaş pudra şekerini ilave edeceğim. Yumurta beyazım kabardı. Şimdi yavaş yavaş pudra şekerini ilave ediyorum. Yumurta beyazım hazır. Şimdi yavaş yavaş diğer malzemeleri ilave edeceğim. Önce yumurta sarısını koydum. Şöyle bir karıştıracağım. Artık çırpma işlemini bitirdim. Çok dikkatli karıştırmam lazım. Sırayla unu koydum. Fındığı koydum. Erimiş ama soğuk tereyağını koydum. Hamur kabartma tozu, şekerli vanilin. Alttan alttan yavaş yavaş karıştırarak pasta kekimi hazırlıyorum. Böyle bir kalp kalıbım var. Hamurumu içine dökeceğim. Kekimiz pişmek için hazır. yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırında otuz beş kırk dakika pişireceğiz. Pandispanyam fırında pişerken pasta kremamı hazırlayacağım. Bunun için bir buçuk su bardağı süt, bir paket Pakmaya pasta kreması, bir yemek kaşığı tereyağına ihtiyacım var. Önce sütü koyuyorum. Sonra kremamı koydum. Biraz çırptım, tereyağımı ilave ediyorum. Kremam hazır. Dolapta on beş dakika kadar dinlenecek. Şimdi krem şantiyi hazırlayacağım. Bunun için bir bardak soğuk süte ihtiyacım var. Döktüm. Bir paket Pakmaya krem şantiyi. Yine bir dakika yavaş, üç dört dakika hızlı çırpacağım.
Krem şantim de hazır. Krem şantiyi de yine krema gibi dolapta on beş dakika kadar bekleteceğim. Pandispanyamız fırından çıktı, soğudu. Şimdi kalıptan çıkaracağım ve üç eşit parçaya böleceğim. Önce şu kabaran kısmını tıraşlayacağım, düzleştireceğim. Pandispanyayı çevire çevire düzleştiriyorum. Evet, şimdi ilk kata kremamı süreceğim. Frambuazımı koyacağım. Sonra tekrar ikinci kata kremayı sürüp tekrar frambuaz koyacağım. Kremam da dinlendi. Kıvamı da gayet iyi. Şöyle bıçak yardımıyla, düz bir bıçak yardımıyla eşit şekilde yaymaya çalışacağım. Sonra frambuazlarımı dizeceğim. Krem şantiyle çok ince bir sıva yapacağım. Sıva yaptıktan sonra şeker hamurunu açıp kaplama işlemine geçeceğiz. Dışını şeker hamuruyla kaplayacağım için burayı çok düzgün sıvamama gerek yok. Sadece şeker hamurunun yapışması için ince bir sıvaya ihtiyacım var. Şeker hamurunu açacağım. Şeker hamurunu açmak için biraz nişasta kullanıyorum. Şöyle altına biraz serptim. Çok hafif de üstüne. Şöyle çok eşit bastırarak yavaşça biraz uzattım. Yuvarlak yapmak istiyorsanız devamlı çevirerek bu işlemi yapın. Şu elimle kontrol ediyorum. Yaklaşık yarım santim kalınlık bu kaplama için uygun bir kalınlık. Evet, bu da şu anda o kalınlıkta. Şöyle dikkatlice kapatacağım üzerini. Hep kenardan içe doğru alarak, şöyle devamlı çevirerek kenardan içe ala ala şeker hamurunun pastaya yapışmasını sağlayacağım. Her yeri yapıştı. Gayet düzgün görünüyor. Pastayı kapladım. Alt kenarına yine şöyle küçük bir kalp kalıp kullanarak kenar geçeceğim. Üstüne de yine şeker hamurundan bir gül yapacağım. Şeker hamurunu açtım.
Kenarını tamamladım. Şimdi üzeri için bir gül yapacağım. Hiç aparat olmadan kolay yapacağınız bir gül olacak. sekiz tane büyükten küçüğe doğru hamur hazırladım. Şöyle üzerine yine eşit miktarda bir yağlı kağıt koydum. Merdane ile ortadan uçlarına doğru hamurları incelteceğim. İnce yapraklara ihtiyacım var. İki tane de en kenarı için gülün daha geniş yaprak yapacağım. Sadece şu kenarları incelteceğim. Bana kenar lazım. Şimdi en küçükten başlayarak gül yapımına başlıyorum. En küçükten şöyle bir küçük gonca yaparak karşılıklı giderek devam edeceğim. Bu büyüklükte bir gül oldu. Şimdi kenarlarını yapacağım. Pastamız hazır. Afiyet olsun.